Aa, Berit, sen niye uyumadın bakayım? Hı? Masal okuyayım mı sana? Hmm, ne yapsak?
Berit?
Aydos,
Leyla?
sen de mi uyumadın?
Yok, ben de uyuyamadım. Sence Ateş abimin yanına gitsem kızar mı?
Ay yok canım, niye kızsın abin sana?
Doğru.
Buldum. Bence Ateş abinize baskın yapalım. Değil mi? Bence o da bizle eğlenmek isteyecek. Hadi gel. Gel bakalım hadi.
İstemem. Yani bu saatte sizinle eğlenmek istemem. Yoksa sizlik bir durum değil. Ha, sen, sen mi öğretiyorsun bunları?
Ben mi? Hayır canım, ben niye öğreteyim? Görmüyor musun? Çocuklar seninle zaman geçirmek istiyor.
Hayır, girme, gir, girme oraya. Bir şey diyeceğim. Ee, küçük bir gelsene. Bir dakika, küçük. Çok pardon. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Burası, burası benim alanım. Bu benim alanım ve defterim bakıyor. Defter. Nefes aldığım alan burası. Sınır, sınır var. Leyla, sınır var.
Sen o sınırı çoktan geçmedin mi Ateş?
Ne?
Hani benim odama geldin.
Ha.
Hatta yanılmıyorsam banyoya girdin falan.
Evet, gelmek zorundaydım.
Yanılıyor muyum?
Bu işgal.
İşgal falan değil ayrıca sen de benim alanımı işgal ettin.
Hayır, işgal etmedim.
Ateş abi çok güzel bir fikrim var. Ee, ben de seninle burada yaşasam.
Hayır, hayır. Şöyle, senin evinde bir güzel odan var ve orada yatmaman biraz saçma olur.
Ee, senin de evde çok güzel bir odan var ve sen burada kalıyorsun.
Hı.
Neden?
Ee, ama şöyle, şöyle... E, <laughs> hani ben eşyalar çıkarmak istedim ya ama sizin izin vermediniz çıkarmamı çünkü çok güzel anılarınızın olduğunu... Bir saniye. Hani anılarınız vardı ya, benim öyle güzel anılarım yok bu evde. Değil mi?
Anlıyorum.
Evet.
Bence hava çok güzel. Acaba yıldızları mı izlesek? Ha?
Hayır, bence hiç gerek yok şu an yıldızları izlemeye. Hani... <laughs>
Hatta ben bunu da alıyorum çünkü lazım olabilir.
Bence gidin, gidin, gidin artık gerçekten gidin. Hayır.
Rahat rahat gerçek. Bir rahat bırakamıyorsunuz değil mi?
Evet. Hadi bakalım.
Hayır, hayır. Evet.
Uzayda uzun süre kalan insanlar dünyaya geri döndüğünde bir hafta yürüyemezmiş. Nedeni biliyor musun Ateş?
Hı hı. Yer çekiminden dolayı.
Ya ben kime soruyorum ki zaten ya? Garanti ben de büyüyünce senin gibi biri olacağım.
Nasıl biri?
Süper çapkın, kızların gözdesi, cool, yakışıklı, zeki.
Süper çapkın.
Evet. Mesela ben de çapkınım. Şu ana kadar sadece iki tane sevgilim oldu. Senin beş yüz tane falanmış.
beş yüz mü? Bir, bir dakika. Ciddi misin?
Evet.
Bunu sana kim söyledi?
Ee, İlter.
İlter. Keşke İlter de senin gibi konuşmasa.
Ama şu an sevgilin yok değil mi? Yoksa var mı? Bizi tanıştırsana.
Bunu sen büyüyünce konuşuruz.
Okey.
Ah, yıldız kaydı. Dilek tutun çabuk hadi.
Ya tuttum da o yıldız kayması falan değildi. Yani rastgele bir tane meteorun atmosfere girip yanmasıydı. Değil mi Ateş?
Allah.
Öyle.
<laughs> Evet.
Çok gerçekçisin Aydos'cum.
Bazen de Ilgaz Berit'i annemlerimizin bir yıldız olduğunu falan söylüyor ama ben öyle şeylere inanmıyorum.
Ama biz dileğimizi tuttuk değil mi Berit'ciğim?
Leyla, senin ailen nerede?
Ee, benim ailem... Benim ailem biraz uzakta. Ama ben onları bir gün göreceğim.
Ya bak üzmedin değil mi? Yok. Bir şey yok değil mi?
Ha yok yok. Ben sizde çok mutluyum. Yani şu an burada olduğum için çok iyi hissediyorum. Evet. O zaman acaba masal okumamı ister mi birileri? İster misin?
Hmm. E ben masal bana göre değil. Hani ben artık büyüdüm. Klasik falan okuyorum.
Wow.
Benden size kocaman bir iyi geceler mesajı ve ben gidiyorum.
Çok mantıklı.
Görüşmek üzere.
Ben de gidiyorum. Harika fikir. Hayır. Hayır. Gideceğim. <sighs> Ne istiyorsun? Peki, tamam gel.
O zaman ben masala başlıyorum. Ben de mi?
O zaman hemen okuyayım ben biraz. Bir varmış, bir yokmuş. Bir tane küçük bir ördek varmış.
Küçük kuşun annesi geri gelmiş. Sonra da küçük kuşun annesi küçük kuşlarının e, tek başına kaldığını görünce çok üzülmüş. Sonra da kendini kendine çok kızmış. Ve minik kuş uçmak istiyormuş.